Yaşları benim yaşa yakın olan 40-45 yaşındaki arkadaşlarım hepsi bileceklerdir ki eskiden Bimbo hamburger vardı, Bonjour hamburger vardı, böyle büyük hamburger ekmeği vardı, kesilir ne var ya içinde kalır.
Niye beni gösteriyor?
Şimdi sen soruyorsun Semra'ya, Semra ne yiyelim? Semra diyor ki 4 katlı hamburger çıkmış ondan yiyelim. Yemezsem namerdim, bir katta ben kaçak çıkarım, hadi yürü gidelim. Gidiyorsun, rezil oluyorsun, o hamburger bir facia. Şimdi kadın alıyor 4 katlı hamburgeri, bastırıyor, çık çık yiyor. Sen daha yemeden önün kırıntı içinde kalıyor. Ulan nereden geldi bu kırıntı? Sonra alıyorsun, şöyle bir tutuyorsun, dibi çıkıyor. Allah kahretsin dibi çıktı, buradan tutuyorsun, buradan tutuyorsun, ekmek yumuşak parmakların içine giriyor, oradan böyle bışık bışık diye mayonez, ketçap fırtıyor. Ondan sonra ısırıyorsun, bir çekiyorsun, bir tane soğan Salvador Dali bıyığı gibi buradan çıkıyor. Bunu buradan içeri kaktırıyorsun, tekrar ısırıyorsun, dördüncü et damağına, gıdına yapışmış. Ondan sonra gözünde turşu, kulağından domates sarkıyor. Diye atıyorsun, yemeyeceğim diye patatesten biraz alıyorsun, atıyorsun, damağına yapışıyor, maymun alıyorsun, <laughs> diye koladan bir yudum içiyorsun, sonra kıza ilk sözün şu oluyor. Hatırlıyor musun Semra o gün düğünde kola? O kola bize yaramıyor. Oğluma dedim, oğlum koladan, sodadan uzak dur. Sodanın şişesini görünce geğiren var. Böyle Kemal soyadı Kızılışık, adını soyadını geğirerek söylüyor. Ondan sonra öyle tuhaf bir arkadaş.
Okulda da çok yapardın lan sen bunu.
Bir de göbek adı olsaydı nereden çıkacak? Oğlum dedim sakın kızla hamburger yeme rezil olsun.
Okulda da yapardım.
Sakın dedim domates çorbası içme. O